Adam harbiden kral. Arkadaşlar adam gidiyor. Ne oldu lan?
Köpek. Aman Allah'ım.
<laughs> Küfür etme lan. Gidiyor. <laughs> Arkadaşlar şu anda yalnızız. Annem babam falan evde. Bu salağın annesi de evde. Bolak bolak. Arkadaşlar ben onun yanına gidip Arkadaşlar geldim. Onun geçtiği yerlerden geçiyorum. Gidiyoruz. Ma Mahmut dur orada. Dur dur. Heh geldim. Kral gidiyor ya. Eyvallah arkadaşlar. Kızılay'a gidiyoruz. Hatta geldik bile Kızılay'a. Yani. Ben bunu short yapmayacağım arkadaşlar. Video yapacağım. Ana! Eymen! Lan lan!
Baran.